Borsa dünyası size karmaşık mı geliyor? Merak etmeyin, bu videoda borsaya dair temel terimleri öğrenerek işe başlayacağız. Hisse senetlerinden endekslere, temettüden volatiliteye kadar bilmeniz gereken her şeyi basit ve anlaşılır bir şekilde anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle borsa nedir? Buna bir bakalım. Borsa, şirketlerin hisselerini alıp sattığı bir piyasadır. Bunu, ürünlerin alınıp satıldığı bir pazar yeri gibi düşünebilirsiniz. Ancak burada elma ya da armut yerine hisse senetleri işlem görür. İşte borsa dünyasının temel yapı taşı bu. Şimdi bu pazardaki en önemli ürün olan hisse senetlerine geçelim. Hisse senedi, bir şirkete ortak olduğunuzu gösteren belgedir. Örneğin, bir şirketin %1'ine sahipseniz, o şirketin karından da aynı oranda pay alırsınız. Bu, şirket büyüdükçe sizin de kazancınızın artabileceği anlamına gelir. Hisse senetlerini öğrendik. Peki bu hisse senetlerini bir arada takip etmek için kullanılan endeks nedir? Hadi buna bakalım. Endeks, belirli bir grup hisse senedinin performansını ölçmek için kullanılan bir göstergedir. Örneğin, Türkiye'nin en büyük 100 şirketini temsil eden BIST 100 endeksi, bu şirketlerin genel durumunu anlamamıza yardımcı olur. Eğer endeks yükseliyorsa, genelde bu şirketlerin değer kazandığı anlamına gelir. Endeksten bahsettik ama hisse senedi yatırımı sadece fiyatların artışıyla kazanç sağlamak demek değil. Kar payı, yani temettü, başka bir kazanç yoludur. Şimdi onu inceleyelim. Temettü, bir şirketin karından hissedarlarına yaptığı ödemedir. Eğer bir şirket hisse başına bir Türk lirası temettü veriyorsa ve sizde 100 hisse varsa, 100 Türk lirası kazanırsınız. Bu, yatırımcılar için düzenli gelir elde etmenin harika bir yoludur. Ancak hisse senedi fiyatları her zaman sabit kalmaz. İşte burada devreye volatilite giriyor. Hadi bu önemli terimi açıklayalım. Volatilite, bir varlığın fiyatlarının ne kadar hızlı ve sık değiştiğini ifade eder. Örneğin bir hisse senedi bugün 100 TL, yarın 120 TL, sonra tekrar 80 TL oluyorsa bu hisse oldukça volatil demektir. Yüksek volatilite hem risk hem de fırsat anlamına gelir. Fiyat hareketlerini anlamak güzel ama bir yatırımcı olarak bunları yönetmek de önemli. Şimdi, zararınızı sınırlandırmak için kullanabileceğiniz bir araçtan bahsedelim. Stop loss. Stop loss, yani zararı durdur emri, bir hisse senedi belirli bir fiyata düştüğünde otomatik olarak satılması için verilen emir türüdür. Örneğin, bir hisseyi 100 TL'den aldıysanız ve 95 TL'nin altına düşmesini istemiyorsanız, 95 TL'ye stop loss emri koyabilirsiniz. Bu, kayıplarınızı sınırlamanıza yardımcı olur. Borsada işlem yaparken sıkça duyacağınız bir terim. Lot, borsada işlem gören en küçük birimi ifade eder. Çoğu zaman bir lot bir hisse senedine eşittir. Örneğin 10 lot hisse senedi aldığınızda aslında 10 adet hisse senedi almış oluyorsunuz.
Peki, bir hisse senedinin alış ve satış fiyatı arasındaki farka ne denir? Hadi şimdi spread kavramını öğrenelim. Spread, bir hisse senedinin alış fiyatı ile satış fiyatı arasındaki farktır. Bu fark genellikle piyasadaki arz ve talebe bağlı olarak oluşur. Bu, özellikle sık alım-satım yapan yatırımcılar için önemli bir kavramdır. Şimdi alış ve satış işlemleriyle ilgili bir diğer önemli konuya geçelim. Emir türleri. Borsada işlem yaparken iki temel emir türü vardır. Limit emri ve piyasa emri. Limit emri, bir hisseyi belirlediğiniz bir fiyattan almak ya da satmak için kullanılır. Örneğin, bir hisseyi 10 Türk lirasından almak istediğinizde bu emir türünü kullanabilirsiniz. Piyasa emri ise o anki piyasa fiyatından işlem yapmanızı sağlar. Bu, işleminizin hızlı gerçekleşmesini istediğiniz durumlarda tercih edilir. Ancak aldığınız hisseleri nasıl bir arada takip edeceksiniz? Bunun için portföy kavramına bakalım. Portföy, sahip olduğunuz tüm finansal varlıkların toplamıdır. Hisse senetleri, tahviller ve nakit gibi varlıklar portföyünüzü oluşturur. Çeşitlendirilmiş bir portföy, risklerinizi yönetmenize yardımcı olur. Örneğin, portföyünüzde farklı sektörlerden hisse senetleri bulundurmak, olası dalgalanmalara karşı sizi koruyabilir. Şimdi, yatırımcıların en çok merak ettiği konulardan birine geçelim. Hisse senetlerinin fiyatlarını etkileyen temel oranlardan biri olan FK oranı. F bölü K oranı, bir şirketin hisse fiyatının şirketin hisse başına kazancına oranıdır. Bu oran, bir hissenin pahalı mı yoksa ucuz mu olduğunu anlamanıza yardımcı olur. Örneğin, bir hisse 10 Türk lirası, şirketin hisse başına kazancı 2 Türk lirası ise FK oranı 5'tir. Genelde daha düşük bir FK oranı, yatırımcılar için daha cazip görülür. Eğer borsaya dair daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız, kanalımız tam size göre. Gelecek videolarda yatırım stratejilerinden risk yönetimine, borsanın derinliklerine inmeye devam edeceğiz. Siz de bu yolculuğa bizimle katılmak isterseniz hemen abone olun ve bildirim zilini açmayı unutmayın.